Üstünde konuşacağımız diğer bir link Baby Sleep Songs. Şimdi bunun e, yeni doğan bebekleriniz için seçtiğim şarkılardan ne farkı var derseniz artık sözlü şarkılara geçtik. Artık yavaş yavaş çocuğumuz uyurken ya da benim tercihim uyumadan kısa bir süre önce bunu rutin haline getirerek, bakın anahtar kelimemiz rutin haline getirmek. Bizim hayatımızda bile öyledir. Bir şeyi rutine çevirmedikten sonra onu alışkanlık haline getirmemiz çok zor. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey biliyorsunuz. Çocuklarımız hiç merak etmeyin, bizden çok daha kısa sürede rutinlere alışıyorlar ve rutin haline gelen her şeyi de bizim neredeyse on katımız hızla öğreniyorlar. Bu sizin için seçtiğim Baby Sleep Songs'un içinde beş tane şarkı var. Çok şeker şarkılar. Bunlarda özellikle bir şey yapmanıza gerek yok. Bunlar tamamen kalıp kazandırma üzerine yazılmış şarkılar. En şeker kalıplar bir arada. Good night to you, good night to me, I love you, sleep tight. Bunların hepsi zaten bize İngilizceyi küçük yaş grubuna öğretmeye başladığımızda fix olarak verdiğimiz kalıplar. Ve her çocuğun yatmadan önce I love you cümlesini duyması tabii ki çok güzel. Hem kendi dilinizde ya da başka bir dilde, İngilizce dışında dillerde de söyleyin. Her dilde söyleyin çocuğunuza bunu uyumadan önce.